Çiçek Sevdam kanalından herkese merhabalar, merhabalar. Efendim nasılsınız, iyi misiniz? Umarım sağlıklı ve de mutlusunuzdur. Ben Sevda.
Ben Elif.
İkimiz de sizlere iyi günler, mutlu haftalar, şahane şahane hayatlar diliyoruz efendim. Şimdi bizler çiçek kardeşleriz bildiğiniz gibi. Çiçek kardeşler olarak e, bir tanemiz e, cüzdanlarınızı zengin ederken e, ben Deniz çiçek e, kardeş tarafı olarak, küçük çiçek olarak ruhunuzu zengin etmek üzerine sizlerle işte bildiğim bugüne kadarki tecrübelerimi bitkilerle ilgili paylaşmaya gayret ediyorum bildiğiniz üzere.
Küçük çiçek.
Ee, belki de yeni bir şey başlatırım, akım başlatırım bilmiyorum. Ee, böyle bir deneme yapmayı arzu ettik Elif'le beraber. Daha doğrusu Elif'in o kadar yoğun e, istekleri oldu ki bana bununla ilgili olarak. Ee, sağ olsun kamerada her zaman olduğu gibi Elif var yine. Ee, hem bana yardımcı oluyor kamera e, açısından. E, aynı zamanda işte konunun yönetmenliğini yapıyor bildiğiniz gibi. Ee, daha da güzeli benim baş edemediğim bitkilerde de e, bana yardımcı oluyor. İşte saksıyı tutuyor, bitkiyi şey yapıyor, işte toprağa döküyor falan.
Artık biliyorsunuz zaten canım bunları yaptığımızı söylemeye gerek bile yok.
A- aynen, aynen öyle. E, dolayısıyla bizler de sizlerin ruhuna iyi gelmeye gayret ediyoruz. E, evet, cüzdanlarımız dolu olması çok e, hepimizin arzu ettiği şeyler, zenginlik e, hepimizin çok istediği bir şey. Ama eğer ruhunuz zenginse gerçekten altın düşmüş, altın inmiş falan filan gibi, aman çok da bir şey değil aslında diye bakmaya başlıyorsunuz. Belki de hayatınızda farklı bir kapı e, açmış oluruz diye düşünüyorum. E, o yüzden de bizi izlemeye tabii ki devam edin lütfen. Ee, bizi bitki sever, doğayı sever dostlarınızla da paylaşmayı lütfen unutmayın. Beğenin ve de yorumlarınızı bizden eksik etmeyin. Çünkü sizlerin o değerli yorumlarınızla birlikte büyüyoruz hep birlikte. Böyle kocaman bir aile olma yolunda ilerliyoruz. Şimdi efendim evimdeki ormana hoş geldiniz diyeceğim ama ne zaman? Az sonra. Ve yüz binlerin merak ettiği soruyla karşınızdayım efendim. Bu kadar bitkinin, yüzlerce bitkinin bakımını nasıl yapıyorsun? Şöyle yapıyorum. Mutlaka sabahları bir tane elime kahveyi alıyorum. Ondan sonra tek tek gezmeye başlıyorum hepsini. İşte hangi yaprak ne durumda, toprağı nasıl bu bitkinin? Şöyle bazen elimi sokuyorum eğer anlamıyorsam. Şuradan mesela bu hoyadan bu daha düşecek durumda değil. Onun için de zorlamıyorum öyle bir durumda. Kendi doğal akışlarına bırakıyorum bir noktada. Böyle kontrolünü yapıyorum. Köklerin mesela durumu gayet güzel. Son derece mutlu.
Benim bitkim, kedim hep yedi bunu benim.
Bu, evet Elif.
Bir tane yaprağım var şu anda.
Ee, bunu çoğaltacağız o yüzden de.
Çoğaltıp bana vereceğiz daha çok yesin diye.
Evet, daha çok <laughs> yesin diye. Psycho kedimiz. <laughs> Böyle. Evet, bunlar da fena bir şey yok.
Bu, bunun adı neydi?
Bu sellum.
Ha, filo.
Philodendron sellum. Bunlar çok sevgili maymun, maymun kuyruklarım benim.
Çok güzel. Maymun kuyruğu. Biliyorum.
Bu böyle sevilebilir. Batmaz yani dikenleri. Çok da güzel çiçek açar. Sonra şu köşeye geliyorum. Böyle bu köşede bakıyorum. Aslında normalde bir not defterim var. O not defterine yapacağım eğer önemli işler varsa o haftayla ilgili onları not ediyorum. Diyelim mesela burada şunların, bu mililerin mesela bu toprağa geçmeleri gerekiyor artık. O yüzden de işte bunu mesela ben not alıyorum. Çünkü aksi takdirde unutuyorum ki unutmuşum gördüğünüz gibi <laughs> onları bu şekilde.
<laughs>
İşte diyorum ki bunun suya ihtiyacı var gibi görünüyor. Çünkü yapraklarda bak Elif, görebiliyor musun?
Aa, yazık.
Buruşukluklar başlıyor. Tabii bunun kökü de yok şu anda. O onun içinde kök salmaya çalışıyor. Şimdi köküyle ilgili çalıştığı için e, yapraklarını çok fazla doğal olarak besleyemiyor. İşte bunların içine su koymak gerekiyor gibi gibi. Ama mesela şu öyle idareten de olsa şöyle fıştırık fıştırık bu bitkilerime genel olarak. Tabii bunu normalde e, güneş ışığı altında çok fazla yapmamak lazım ama bu bir kış güneşi şu anda. E, dolayısıyla öyle yaprakları yakabilecek bir durum söz konusu değil. Ama yazın e, hiçbir şekilde bu öğle saatlerinde burası e, güneş ışığı aldığı anlarda asla böyle bir hareket yapmıyorum. Düşen yaprakları şöyle şöyle temizliyorum mümkün olduğu kadar. Çünkü bu yaprak çürükleri e, işte bir takım mantarlara, enfeksiyonlara vesaireye yol açıyor.
Öyle mi?
Tabii bir, hayır yani e, çünkü neden e, gübre gibi olamıyor?
Ben gübredir diye tutuyorum.
E, çünkü o yaprak altlarında e, işte çeşitli bakteriler üreyebiliyor. Bunlar doğada olmadıkları, evimizde oldukları için e, onları eğer toprağa karıştırırsan eyvallah olur ama e, karıştırmadığın noktada o yaprak altlarında işte bir takım e, şeyler büyümeye başlıyor.
Ha. Yok, hiç karıştırmıyorum. <laughs> Aa, toplamak lazım.
Evet.
Tamam.
O yüzden onları toplamak önemli veyahut da işte karıştırmalısın. Mesela bunun da acayip su istiyor. Yani dün sulandı bu hesapta. Her gün su alabilir.
Benimki de böyle. Japon gülü.
Evet, Japon gülü.
Nasılım?
Bu Brezil.
Mesela şun, şunların e, görüyor muyuz doğru düzgün bilmiyorum.
Bibişi var, bibişi.
Bir saniye, elimdeki şu suyu bıraktım.
Görüyoruz.
Şunların aslında koparılması gerekiyor. Bunların da arasında çünkü bütün o e, şeyler, işte unlu bitler vesaire için e, onların orada büyümesine, e, yuva olmasına sebebiyet veriyor. Biz de görmediğimiz için fark ettiğimiz zaman artık zaten bütün bitkiyi neredeyse sarmış oluyorlar bütün o unlu bitler. O yüzden böyle bir sorunsal yaşıyoruz veya yaşayabiliyoruz. Starliçen fena durumda değil. Bir tane yaprağını zorla, fısfıslarla falan şu yaprağı açtırttım ona ama ısrar ediyor, tam olarak açmıyor yine de kendisini. Şuradan da bir tane yine bebişi geliyor bu çocuğumun da. Onu da iyi bir şekilde gene sürekli kontrolünü yapıyorum. Bakalım artık o da ne zaman büyüyüp o mızrak çiçek açar hale gelecek. Ee, işte burada kolokasyalarım var mesela yine. Ee, bunların bol suda olması gerekiyor. Gördüğünüz üzere çok fazla birikmiş ama yeni toprak aldım. Ee, o toprakla birlikte şimdi bütün bu işte Şubat ayındayız da bütün bu bitkilerin böyle ufak ufak elden geçirme işlemlerine başlayacağız. Mesela burada bakıyorum, diyorum ki aa bu bitkinin yaprağı sararmaya başlamış ama üzülüyor muyum? Hayır, üzülmüyorum. Niye? Çünkü bu en alt yaprak. Dolayısıyla alttaki yaprakların yaşlanması, sararması son derece normaldir. O da beni üzen bir durum değil aslında. Tayland'dan aldığım bir takım soğanlar vardı. O soğanların hepsini e, aynı saksının içerisinde tutuyordum.
Şu da var.
Onların e, saksı değişimlerini yaptım ama e, çok ciddi bir stres yaşadı hepsi.
Böyle ucu kuruyunca orayı kesince oluyor mu? Hı.
Olur aslında, e, oldu.
Olmuş.
<laughs> Gördüğünüz gibi ben yapınca oluyor.
<laughs> Yaptım oldu. Burada da bebiş geliyor.
Evet, o da Birkin çok güzel durumdaydı. Birdenbire bu kış e, kötüleşti. Bir mutsuzluk geldi üzerine. Sebebini bilmiyorum açıkçası. Sürekli şu anda yer değiştirtiyorum ona. E, şu bitkileri suda çoğaltmak için, kök vermeleri için benim kendi yaptığım bir, burada böyle bir e, istasyon var diyeyim size, çoğaltma istasyonu var. Bunu burada gölgede de deniyorum aynı zamanda. Bu böyle ilk yapraklarını turuncu olarak açıyorlar. Birazdan göstereceğim, büyük modeli de var onun. Bu canım verrukosum <laughs> ama gördüğünüz gibi çok iyi durumda değil. Çünkü bulunduğu yerde biraz fazla güneş aldı ve yapraklarda yanmalar gördüğünüz gibi oldu. Bayağı ciddi yaprak yanıkları oluştu bitkide. Ee, şöyle daha net gösteririm herhalde. Bakın, bu bir yaprak yanığı.
Hmm. Aa, böyle mi yanıyor?
Evet, yaprak yanığının yanı sıra aynı zamanda da fark ettim ki, hatta belki bilmiyorum Dün birkaç tanesini attım ama e, yakın çekimde belki de mesela şurada, şu, şurayı görebiliyor muyuz? E, bu örümcek akarlarının verdiği zarar yaprağın üzerinde. Şurası. Aynı zamanda da bu çocuk hem de örümcek akarlarının istilasına uğramış. E, ben fark edene kadar o kadar hızlı bir şekilde sarıyor ki konuyu. Fark edene kadar e, dün öyle üç dört tane yaprağını kesip atmam gerekti. Hemen şunu da şöyle alıyorum bakın. Çünkü bu yaprak şeysinde, diplerinde, aksi takdirde o yaratıklar kendilerine harika yuva bulduk biz burada. Biz burada acayip güzel gelişiriz deyip büyüyorlar ve sonrasında da zaten iş çığırından çıkıyor bir noktada. Aa, bu kızımı da göstereyim. Bu şey, aa, neydi bunun adı? Melanochrysum. Mesela sürekli bebek veriyor, sürekli boya gidiyor. Yani sanıyorum bir, bir buçuk ay içerisinde artık tavana değmeye başlayacak ve kesmek mecburiyetinde kalacağım. Oradan bir tane bebişi geliyor. Bu gelen bebişlerden bir tanesi şu aradaki yerde geliyordu. Onu ben elimle açmaya çalıştım. Açarken zedeledim. Zedeleyince de kendi kendine imha etti o yaprak. Bir daha küstü, düzelmedi ve gitti sonuç itibariyle. Artık o da o şekilde olmuş oldu. Böyle geldiğim zaman tekrar şurada gloriosumlar var. Bunlar devasa bitkiler aslında, büyüdükleri zaman müthiş e, büyüyecek olan bitkilerden. Bu çocuk Tayland'dan gelmişti. Bu kışın bir şekilde uyumuyor. Diğerleri e, hepsi uyuyorlar. Ama o, o uyumuyor yani. Öyle uyumamayı seviyor.
Allah.
Bu Half Moon Monstera, Half Moon'un son durumu. Şimdilik bunu birazcık gölge alana almayı tercih ettim. Bakalım nasıl. Yani bu arada tabii ister istemez bu bitki işiyle uğraştığınız noktada zaman zaman bir takım deneyler yapmakta iste, ister hale geliyorsunuz. İşte acaba hani o orada nasıl olur, bu burada nasıl olur, onu işte şöyle bir nem seviyesine alsam falan gibi. Bakın bu turuncu dediğim mesela bitki böyle ilk yaprağı turuncu geliyor bu şekilde.
Aa, demek ki küçük olan.
Demin ki evet o bebeğiydi, ayırmıştım. Bitkileri ilk fırsatta ayırmayı tercih ediyorum her zaman. Bu Warocqueanum denilen e, bitki dünyasının kraliçesi olarak addedilen bitki. Bunun yaprakları metrelerce büyüyecek inşallah. Hayırlısı diyoruz. <laughs> Göreceğiz umarım.
Biz de bekliyoruz.
E, şurada Geyik mesela boynuzum var. E, bu epifit bitkilerden bir tanesi. Bakıyorum onun da birazcık şimdilerde sulanmaya ihtiyacı var ama bu anne bitkiydi. Son derece mutlu. Bulunduğu yeri de çok seviyor. Ayırdım. Ayırdıktan sonraki yavrular hiçbir şekilde mutlu olmadılar. Sebebini bilmiyorum gerçekten. Ee, onlar öyle e, ezik büzük bir şekilde hayatlarını öyle devam ediyorlar. Yine sabah ilk yaptığım işlerden bir tanesi şöyle hemen nem cihazını çalıştırmak oluyor ki bu çocuklar işte gün içerisinde o ihtiyaçları olan e, neme kavuşabilsinler diye. Yine dediğim gibi bu hafta böyle bir takım toprak işleri falan filan, yani ev çığırından çıkmış vaziyette. Bu ara hayatım da biraz hareketli e, geçiyor. O yüzden e, çok fazla e, işlere diyeyim adapte olamıyorum aslına bakarsanız. Ama işte elimden geldiği kadar e, o şeye başladım. Artık şöyle bir ilkbahar şeyi e, hareketi gerekiyor. E, toprak ihtiyacı olanların işte toprakları yenilenecek. E, ayrılması gereken bitkiler ayrılacaklar.
Ben buna bayılıyorum.
Evet, o çok.
Bu inanılmaz bir şey.
Yani bu böyle kösele gibi bir şey. Şu an tabii belki algılayamıyorsunuzdur, bilemiyorum ama ama çok sert, böyle karton gibi bir bitkidir yani.
Yok, gördüğünüz gibi. Tam olarak gördüğünüz gibi.
O da çok serttir. Bu black ve evet, o da örümcek akarından kaynaklanan zarar.
Bu da mı örümcek akarı olmuş? Aa.
Bu ya, yeni açtığı bir şeysiydi, yaprağıydı. Bunu şimdilerde açtığı, geçtiğimiz hafta falan açtı. Şöyle genel olarak böyle bitkilere yine şöyle şıptır şıptır sularını veriyorum. Her videoda söylüyorum, söylemeye devam ediyorum, edeceğim de. E, bitkileri fısfıslamayın diye bir bilgi geziyor ortalıkta. Yanlış bir bilgidir. E, elbette bazı e, bitkiler e, sevmeyebilirler ama özellikle tropikal bitkiler zaten bunların tamamı yağmur ormanlarında e, hayatlarını sürdürdükleri için e, bütün gün o yağmura maruz kalıyorlar. O yüzden de ne demek fıştırtmayın bitkilere su. Her gün yağmur yiyor bu bitkiler. Yani aksine e, ne kadar çok fıştır fıştır yaparsanız o kadar mutlu olacaklardır.
Paris'e de fıştır fıştır yap.
Ama kaçar çocuğum çok.
Evet, üzülür.
Hiç istemem, yok, istemedim onu kaçırmak.
Bakın şurada mesela o geyik boynuzunun içler acısı hali var. <laughs> Yani o dediğim gibi öyle çok fazla mutlu değil. Ama e, yani ölmüyor da.
Yaşıyor.
Hayır hayır ölmüyor ama böyle bir can çekişme hali.
Ha, ölmüyor.
Şimdilerde buraya aldım, bilmiyorum.
Yıkılmadım ama ayakta da değilim.
Aynen öyle. Yani şurada da var bir tane gene. Şuradaki daha da korkunç durumda. <laughs> Tövbe bismillah yani o. Hani ölmüyorlar da. Yani ben ölen bitkilerin bile e, ikna olmuyorum. E, çok uzunca bir süre, aylarca yani uzunca bir süre dediğim, atamıyorum ya dur yanından verirse, dibinden gelirse falan diye. Mesela burası gitmiş bu bitkinin. Şöyle çat çat şuradan doğruyorum. Çünkü bu bitki artık bunu zaten düzeltemez bu yaprağı. Dolayısıyla da boşu boşuna o hastalıklı olan yaprağı düzelteceğim diye uğraş veriyor. Hiç gerek yok. Yani çocukları bu şekilde yormanın bir anlamı yok. İşte bu sararmış bir yaprak.
Yeterince yaprağı var zaten.
Evet, gördüğüm anda direkt artık atıyorum bu yaprakların hepsini. Hiç gerek yok.
Acımadan.
Evet, artık acımıyorum o anlamda.
<chuckles>
E, çünkü bitkinin sağlığı için e, çok daha iyi olduğunu görüyorum ve düşünüyorum. Böyle yine şurada bir hoyam var. Bu hoyam da kaç yıl oldu bilmiyorum. <laughs> Açmıyor ama ölmüyor da. <laughs> Öyle. Böyle böyle bu çocuklarımı bu şekilde şey yapıyorum. Bakmaya gayret ediyorum hepsine. Çok kötü durumda olmadıklarını düşünüyorum. Siz ne düşünüyorsunuz? Bu şekilde böyle aylık belki de sizlere çekimler yaparız. Gelişimlerini hep birlikte takip ederiz. Ben de o sırada sizlerle işte zaman zaman bazı bitkilerin işte neye ihtiyacı olduğunu, neye olmadığını veya nasıl hareket etmek gerektiğiyle ilgili o bilgileri vermiş olurum. Onun haricinde zaten çiçek bilgilerimiz, şey, bitki bilgilerimiz zaten devam ediyor olacak illaki. Ve de ve de bilmiyorum, belki de bir tekrar ay takvimi dönemi başlayabilir.
Allah Allah.
Niye olmasın? Çünkü Şubat ayı geldi. Şubat ayı geldiği için de belki de öyle bir şeye girebiliriz yeniden birkaç ay için. Sizlerle ay takvimi bilgilerini paylaşabilirim tekrar. Ama dur bakalım. Dediğim gibi hayatım şu anda birazcık şeyli gidiyor. Fazlaca hareketli. O yüzden de eğer toparlayabilirsem kendimi, ay takvimi de gelebilir yani yakın dönemde sizlere böyle buradan da onun müjdesini vermiş olabilirim belki de. Dur bakalım, dur bakalım.
Uhu. Bana da şu an verdin bu müjdeyi.
<laughs> Yani tabii doğal olarak ben e, ay takvimiyle ilgili çünkü üzerinden hareket ederek şey yapıyorum. Bu bitkilerin bakımlarını, işte gübrelemelerini, işte dolunaysa eğer e, gübreliyorum veya işte hangi dönemde yaprağından alması gerekiyor e, bitkinin gübreyi, hangi dönemde kökten verilmesi gerekiyor ile ilgili Bu gibi bilgileri bu şekilde sizlerle e, ay takvimini paylaşmasam bile bu videoların içerisinde paylaşmaya devam edeceğim elbette ki. Evet, bu haftalık bizlerden şimdilik böyle bu kadar olmuş olsun efendim.
Evet.
Önümüzdeki hafta yine yeniden sizlerle yeni bilgilerle, yeni tecrübelerle bir arada olmayı diliyorum. Kendinize iyi bakın, esen kalın ama yeşil kalmayı unutmayın.
Yeşil kalmayı unutmayın. Bay bay.